Merhaba. Şimdi bir tane TVS Raider'ımız var. Bakın bu motorda şimdi bir iki tane püf nokta var. Müşterimiz geldi. Kardeşimiz motorun giderken dengesinin bozulduğunu söyledi. Motorun dengesinin bozulduğunu söyledi. Jantların yamuk olduğundan falan şüpheleniyormuş. Bir bakar mısın usta bana dedi. Bakın ben şimdi size ne göstereceğim. Şimdi motorumuz bu arkadaşlar. Bakın motora hiç binmeden, yana bak başınıza gelebilir diye söylüyorum. Motorda mesela yolda gidiyorsunuz. Motor yolda giderken sağa sola dalar böyle. Kontrolü zor olur, zorlaşır. Sizin yani kontrolünüzün dışında böyle hareket etmeye çalışır. Ne biliyor musunuz? Bak arkadaşım. Ha bir de şey de var mesela, sallanıyor falan dedi kardeşimiz. Bakın birinci unsur şu. Her zaman elimden geldiği kadar tarif etmeye çalışıyorum. En azından benzin alırken bu hava basma saati var ya, benzinliklerde hava bastığımız yerler var ya, orada bir uğrayın o hava basma istasyonuna. Lastik havalarını bir kontrol edin arkadaşlar. Bakın bu kardeşimiz lastiğin havasını uzun zamandır kontrol etmemiş. Uzun zamandır kontrol etmemiş. Lastik havaları artık bayağı bir seviyesini düşürmüş. Bu hem tehlikeli hem de sürüş konforunu komple bozar. Bu bir. İkinci unsur ne biliyor musun? Bak ikinci unsur şu. Buna da çok dikkat edin. Bu şimdi çok bilmediğiniz için, anlamadığınız için durumu size normal geliyor olabilir. Yani motoru mesela ilk almışsınızdır, daha ilk motorunuzdur. Siz bunu normal zannediyorsunuzdur ama normal değil. Bak şu olay. Şu gidon var ya, bak gidon. Ön teker havalandırdım şu an. Bak şimdi. Skuterlarda, viteslilerde genelinde bu bak. Genelinde diyorum size. Bu arıza genelinde. Bakın. Direksiyon bak ortaya merkez yapmış. Öyle bir sertleşmiş ki bak kitlemiş burada bak. Furş takımı yer yapmış burada kendisine bakın. Bakın dokunuyorum bak böyle görüyor musun? Bu seni giderken dengeni öyle bir bozar ki sen motoru kontrol edeceğim derken böyle bildiğin böyle yorulursun artık yani. Bütün gün spor yapmış gibi olursun bak. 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 Şu anda zorla çeviriyorum ben. Bak. Öyle sıkmış ki kendisini bakın ön takım. Furş takımı. Bu böyle olmayacak. Arkadaşım. Bu böyle olmayacak. Şimdi lastik havalarını tamamlıyoruz. Ön tarafı, ön mesneti rahatlatıyoruz arkadaşım. Ondan sonra bu motorun sürüş konforunu görüyoruz. Hadi bakalım. Takımı nasıl gevşeteceğiz? Hemen size söylüyorum.
Şuradaki kontrol somununu gevşetiyorsunuz. Bu altta bakın görüyorsunuz değil mi? Furş takımının somunu var. Bu kilit somunu. Bunu gevşeteceğiz. Ama önce bunu gevşetiyoruz. Biraz gevşetmek derken komple çıkartmıyoruz. Hafif gevşetiyoruz tatlı sıkı olacak şekilde. Sonra bunu saat yönünün tersine tekrardan saat yönünün tersine gevşetiyoruz arkadaşlar. Ne kadar gevşetiyoruz? Bu ön takım rahatlayana kadar. Gevşettim. Bak. Gevşettim. Hafif şöyle. Boşluğunu aldım hafif. Sıkmıyorum bakın. Sıkmıyorum böyle. Gevşetiyorum şöyle. Hafif boşluğunu aldım. Şimdi şuranın anahtarını bulmak her zaman mümkün olmadığı için ben size kendi yapabileceğimiz şekilde gösteriyorum. Bakın. Furş takımının kilit somununu saat yönünün tersine bak. Gevşetiyorum bak. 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 Mantık ne biliyor musunuz? Niye buraya fazla gevşetmiyorum? Çok gevşemesin, yukarı çıkmasın birden diye. Bak şimdi. Azıcık bak, çok azıcık gevşettim. Bak. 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 Nasıl bak kendi kendine düşüyor. Bak bu şekilde olacak ayar bak. Bak kendi kendine düşecek bu. Bak. Evet. Bak şimdi gayet rahatladı. Bak şimdi. Geliyorum buraya. Şuradan ön takımın boşalıp boşalmadığına bakıyorum. Niye? Çünkü bu bu şekilde çalışmış ya. Furş takımını bozmuş olabilir. Şimdi ben oradan gevşettiğim zaman bu sefer boşluk verebilir. O boşluğu yapmaması için mümkün mertebe yeteri kadar gevşetmeye çalışıyorum. Bak. Gevşememiş. Hafif bir sıkılık daha var. Azıcık daha açacağım. Bak. Minimal dokunuşlar. Bak. Bakıyorum. Şöyle. Bakıyorum. Şöyle bıraktığın zaman bak şöyle bıraktığın zaman kendisi düşecek buraya bak. Şöyle düşün. Evet. Buradan bakıyorum. Güzel, hala boşluk vermemiş. Biraz daha yumuşatabilirim. Çok daha güzel oldu. Okey. Okey. İş bitti.
Kontreyi sıkıyorum, işlem bitiyor. Kontreyi sıktıktan sonra bak bunu sıkıyorum ya. Bakıyorum. Rahat mı? Deminkinden çok çok iyi. Deminkinden çok çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Lastik havalarını tamamlayacağız. Olayı bitireceğiz arkadaşım. Tamam mı? Motorumuzu kardeşimiz motorla tur atmaya gitti. Kendisinden bakalım bir duyalım. Sesini duyalım. Görüntü vermek istemedi şimdi haliyle. En azından kendi ağzından bakalım ne kadar değişmiş motor, onu duyalım. Hadi bakalım. Makine kanka.
Çok iyi olmuş abi.
Değil mi?
Güzel.
Değil mi? Gelmeden önce nasıldı? Tutamıyordun değil mi motoru?
Evet, hiç öyle değildi abi.
He? Gidemiyordun değil mi düzgün?
Evet, hiç süper şimdi abi.
Şimdi nasıl? Rahatladı değil mi makine?
Evet.
Eyvallah kardeşim benim. Güle güle kullan inşallah.